Canlar, bugün de sizinle ondalık sayıların okunuşunu ve de okunan bir ondalık sayının yazılışını öğrenelim. Kısa bir video olacak. Yazarak çalışın. Okunuşa geçmeden önce virgülden sonra bir sayı varsa onda diyerek okunur. Virgülden sonra iki sayı varsa yüzde diyerek okunur. Virgülden sonra üç sayı varsa binde diyerek okunur. Soru üzerinde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi virgülden önceki kısım bir kere bizim tam kısmımızdır. Tam kısım. Burası ondalık kısım diye geçer. Ondalık. Şimdi virgülden önce ne var burada gördüğünüz gibi sıfır. Sıfır tam diyeceksiniz. Tam yok yani. Sıfır tam. Virgülden sonra kaç sayı var? Bir sayı var. Virgülden sonra bir sayı varsa nasıl okuyorduk? Onda diye. Sıfır tam. Onda ne var orada? Beş var. Beş. Şimdi buranın tam kısmında ne var? iki. iki tam diyeceksin. iki tam. Virgülden sonra bir sayı var. Bir sayı varsa nasıl okuyorduk? Onda. on parçaya bölüp dördünü almışlar. Onda dört. Yukarıyı da yanlış yazmışız ha. beş yazmışız. Oraya da beş yazalım şöyle. Şimdi tam kısmında ne var? Yani virgülden önce on iki var. Diyeceksin ki sen on iki tam. Virgülden sonra bir sayı olduğu için onda, o sayıda ne? sekiz. Onda sekiz. Virgülden önceki kısım tam kısımda dört. dört tam diyeceksin. dört tam. Virgülden sonra iki sayı olunca ne diyorduk biz? Yüzde. Yüzde on iki. Yüzde on iki. Bakın bunun tam kısmında ne var? beş. Hemen diyeceksin ki sen beş tam. Virgülden sonra iki sayı olduğu için iki sayı olunca ne diyorduk? Yüzde. Yüzde. Peki virgülden sonra ne var sayı olarak? dokuz. Yüzde dokuz diyeceksin. Bunun tam kısmında sıfır var. Hemen yazalım. sıfır tam. Virgülden sonra üç sayı var. üç sayı varsa ne diyecekmişiz? Binde. Binde. Ne var peki sayı olarak? on iki. Binde on iki. Virgülden önce altı var. Yani tam kısım o. altı tam diyoruz. Daha sonra virgülden sonra üç sayı olduğu için ne diyoruz? Binde. Hemen yazalım binde. Peki sayımız ne? beş yüz on yedi. beş yüz on yedi yazacağız.
Okunuşu verilen ondalık sayıları yazmaya geldik. Şimdi tamdan önce ne demişler? iki tam demişler. Yani hemen iki virgül diyeceksin. Tam kısım ikiymiş çünkü. Onda üç diyor. Onda dediğinde virgülden sonra bir sayı olacak. O sayıda ne? üç. Onda üç. yedi tam demiş. yedi virgül diyeceksin. Yüzde demiş. Yüzde dersen virgülden sonra iki sayı olacak. Ama sen bir yazacaksın. İki sayı olması için ne diyorsun? sıfır bir yazarım diyorsun. sıfır tam demiş. sıfır virgül dedik. Binde diyor üç sayı olacak. kırk beş yazacağım ama kırk beş üç tane sayı değil. O yüzden sıfır kırk beş yazıp üç sayıya çevireceksin. on altı tam demiş. Hemen on altı virgül dedik. Yüzde dediği için iki sayı olacak. on yedi de zaten iki sayı. O zaman yüzde on yedi böyle yazılır. bir tam demiş. bir virgül yazacaksın. onda dediyse zaten bir sayı olacak. O sayıda ne zaten dört. bir tam onda dört böyle yazılır. sıfır tam demiş. sıfır virgül diyeceksin. Yüzde diyor. iki sayı olacak. Zaten on birde iki sayı. sıfır virgül on bir yüzde on bir demek. altı tam diyor. altı virgül dedim. Binde diyor. Binde diyorsa üç tane sayı olacak. Ama sadece üç demiş. sıfır, sıfır, üç yazacaksın ki binde üç olacak. sekiz yüz on beş tam. sekiz yüz on beş virgül yani. Yüzde altmış üç. Yüzde altmış üç de nasıl yazılır? İki sayı olduğu için direkt altmış üç şeklinde yazılır. Bir sonraki videomuz ondalık sayıları kesre çevirme, kesirleri ondalık sayıya çevirme olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere canlar, bay bay.